De göstermeye çalıştık. Beşparmaklar Milli Parkı olmalı. Burada turistler dolaşmalı. Buradan uranyum bilmem ne çıkarın. Burada insanlar sağlıklı, mutlu, uzun yaşamalı. Tıpkı sekiz bin yıl önce o kaya resimlerinde yaşayan mutlu insanlar gibi, aile resimleri çizmiş Latmoslular gibi yirmi birinci yüzyıl insanları da sağlıklı ve mutlu yaşamalı. Bunun için uğraşmalıyız. Derdimiz bu olmalı. Bundan daha önemli hiçbir şey olamaz. Olsa olsa Menderes'in temiz akması olabilir. Aydınlılar, el birliğiyle Latmos'u Milli Park ilan edelim. Ve insanlar burada sağlıklı, mutlu yaşasın. Nesiller burada mutlu yaşasın. Latmos nesillerimize kalsın.
İsimleri yazmıyor zaten.
Yazmıyorlar değil mi?
Kimisi kale diyor, kimisi Polat diyor ama hiç öyle adam gibi boklu lafa yok. Bu Karakaya İşçiler Mahallesi'ndeki maden ocağı. Bunun tüm pisliği Kisir Çayı'na gidiyor.
Kisir çayına dök. Sizin e, Kisir çayındaki işte o beyaz kum gibi şeyler bunlar.
Ee, evet.
Doğal kum değil yani.
Doğal kum değil. Bunlar artık işlenmiş kumlar. Bunlar hiçbir önünde sette yok. Hiç önünde bir engel yok. Tamamen doğaya salınıyor. Ve bunlar ana sözleşmesinde acaba ne yazıyor onu merak ediyorum.
Ya. Kimsenin denetlediği yok ki, baksanıza.
Yok. Ve şu anda Latmos'un evet içindeyiz.
Bağrındayız yani. Karakaya.
Latmos'un içindeyiz artık. Latmos'u tamamen girdik ve Milli Park olsun dediğimiz alan buradan başlıyor artık. Tamamen bu alan. Ta tepelerden Bağırcı'ya kadar. Bunun gibi sekiz tane maden işletme var.
İşte kayalarımızın güzelliği de orada yoğunlaşıyor.
Evet.
Yani aşağılarda biraz daha seyrek ama.
Bunun arkası kaya resimlerin olduğu yer. seksen tane kaya resminin olduğu yer.
Ya.
Yarın bunlar o tarafa gitmeyeceğine kim garantisi veriyor?
Vallahi o öyle bile olması sağlığı tehdit ediyor.
Evet.
Zaten her şekilde bunun gitmesi lazım. Yani sizin sağlığınız bozan bu değildir raporu verseler bile, ki öyle olmayacak biliyorum ama bunun gitmesi lazım buradan. Bu yakışmıyor. Yani bütün buraları böyle bu hale mi gelsin istiyoruz sonuçta? Böyle öbek öbek ay krateri gibi mi olsun ya?
Ay krateri bundan düzgündür.
Bence de. Orada hayat yok yalnız.
Hayat olmasın ama düzgündür yine. Bir şekil vardır yani. Burada şekil yok.
Yani işte zaten o hale gelince burada da hayat bitecek yani Latmos'ta. İnsanlar böyle böyle bitirecek. Sonumuz böyle olmamalı. Allah ak- aklı bize salt ne yap, ne olursa olsun paraya ulaşın diye vermemiş. Yani Allah'ın yarattığı doğayı Allah bunları çıkarın diye vermedi. Eminim vermedi. Bütün dindar insanların buna karşı çıkması lazım.
Allah böyle yapın, doğayı böyle katledin, insanları böyle katledin diye mi yaptı ya? İnanılası değil. Bu, bu, bu güzel fıstık çamlarını oya gibi işlenmiş, her yeri milyon, beş yüz milyon yılda oluşmuş bu canım coğrafya. Birileri gelsin burayı delik deşik edip yaşanmaz hale gelsin diye mi yaratmış Allah? İnancı olan herkesin buna karşı çıkması lazım.